Günlerden bir Mayıs. İşçisiyle, memuruyla, emeklisiyle, çalışanı ve çalışmayanı ile tüm emekçilerin bayramı. Ama ne yazık ki yıllardır işçi haklarından çok hükümetin gaflarıyla, skandallarıyla anılmaktadır. Bugünkü videomuzda sizlere çalışanların yaşadığı sıkıntıları ve siyasilerin ülke gündemine damga vuran skandal sözleri derledik. Hazırsanız başlayalım. Bir yetkili taşeron işçilere kadro verilmesi tartışılırken taşeron işçiler açız diyor ama bakıyorsun elinde akıllı telefonları var demişti. Yani işçiye akıllı telefon bile fazla görülmüştü. Ama bakanlar için milyonluk makam araçları normal. İşçiye gelince tasarruf, kendilerine gelince lüks.
Öyle bir sevinecek ki. Hadi al bakalım. Hadi. Ama telefonu var. Telefonu. Abi yüz elli milyonluk telefon. Güzel, hadi kaç olursa olsun.
Türk İş Başkanı Ergün Atalay toplu iş sözleşmesi görüşmeleri sonrasında açık mikrofon kurbanı olmuştu. Uzasa işi karıştıracağız, en azından kapattık böyle. Yani işçi için daha fazlasını istemeyelim, bu kadar yeter dedi.
Uzarsa işi karıştıracağız, en azından kapattı böyle.
Her yıl ekonomi kötü, fazla zam yapamayız deniliyordu. Ama bir yetkili çıkıp ekonomi çok iyi olduğu için asgari ücrete ara zam yapmayacağız dedi. Kötüyken zam yok zaten. E iyiyken de yok. Peki bu işçinin emeğinin karşılığı nerede? Bir milletvekili halkın açlıkla mücadele ettiğini anlatan bir muhalefet vekiline kuru ekmek yiyorsa aç değildir demişti. O zaman yetkililer de sadece kuru ekmek yesin. Gerçekten aç kalıyorlar mı, kalmıyorlar mı?
Millet aç, perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor. Kuru ekmek giriyor. Kuru ekmek giriyor. İyi. Hah, bu tutanağı alacağım. Bu tutanağı alacağım, bak göreceksin. Milletten özür dileyeceksin.
Türkiye'de her ile üniversite açıldı ama mezun olanlar iş bulamıyor. Bir yetkili çıkıp ne dedi? Herkes üniversiteye gitmek zorunda değil. O zaman neden her yere üniversite açıyorsunuz? Boşuna umut mu satıyorsunuz? Ekonomi kötüleşince geçinemeyen ailelere eşiniz de çalışsın önerisi geldi. Ama Türkiye'de birçok ailede çift maaş bile yetmiyor. Asıl sorun maaşların yetersizliği. Bunu neden görmüyorlar? Düşük emekli maaşları nedeniyle geçinemeyen insanlara ne dediler? Maaş yetmiyorsa çalışın. Yani altmış yetmiş yaşına gelmiş bir insan yıllarca çalışmış ama yine de çalışmak zorunda. Böyle emeklilik mi olur?
Bir yetkili daha çıktı ve asgari ücretle çalışanlar açız diyor. Ama önlerinde son model telefonlar var dedi. Sanırsın ki işçiler son model telefonları patronlardan çaldı. İnsanlar o telefonu taksitlerle alıyor, ikinci el alıyorlar ama buna bile tahammülleri yok. Et fiyatları uçtuğunda halkın tepkisi üzerine bir bakan et pahalıysa tavuk yiyin o zaman dedi. Bir zamanlar ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin denilmişti. Aynı mantık. Peki tavuk da pahalı olunca ne yapacağız? Hava mı yiyeceğiz? Ev kiraları fırlayınca yetkililer o zaman daha ucuz semtlere taşının dedi. Yani çözüm üretmek yerine insanların yaşam standartlarını daha da düşürmelerini önerdiler. Ama maaşlar ise hep yerinde sayıyor. Bir belediye başkanı ekmek fiyatlarındaki artışa ilginç bir açıklama getirdi. Vatandaş fazla ekmek alıyor, israf yapıyorlar. Bu yüzden ekmeğe zam yapmak zorunda kalıyoruz. Gördüğünüz üzere halkın temel gıdasına bile göz dikmişler. Bir siyasetçi açlıkla mücadele eden insanları küçümsemek için açım diyenlerin kilosuna bakmak lazım dedi. Açlık çekmek için illa kemikleri mi sayılmalı? İnsanlar doymuyor, sağlıklı beslenemiyor. Ama bunları gören yok. Bu bayramda birlik olmalıyız. bir Mayıs sadece işçilerin değil, memurların da emeklilerin de bayramı. Ama ne yazık ki yıllardır haklarımız törpüleniyor, maaşlarımız eriyor, iş güvencemiz azalıyor. Artık taşeronun elinde telefon var diyenlere karşı birlik olmalıyız. Sendikalar patronları değil, işçiyi savunmalı. İşçiyi, memuru, emekliyi küçümseyen, hakkını vermeyen bu zihniyetle mücadele etmeliyiz. Bu bayram emek veren herkesin bayramıdır. İşçisiyle, memuruyla, emeklisiyle birlikte sesimizi yükseltmeliyiz. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. bir Mayıs'ı gerçekten işçi bayramı yapmak için birlik olmalıyız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte daha güçlüyüz.